Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bir konu hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum. Bildiğim, anladığım, gördüğüm kadarıyla bir fikrimi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Enes, tanıyanlarınız vardır. Kamera niye böyle oldu? İnşallah düzgün bir çekim olur. Hiç ümitli değilim ama. İsmim Enes. Ee, hobi olarak motorsporlarıyla uğraşıyorum. Olabildiğince piste falan çıkmaya çalışıyorum. İşte arabamı falan bilenler zaten vardır. Ee, bunun haricinde parça satışı da yapıyoruz ama bunu hobi olarak yapıyoruz. Yani ana mesleğimiz olarak değil. Olabildiğince orijinal parçalar getirmeye çalışıyoruz müşterinin talebine bağlı olarak ama e, replika isteyen müşterilerimize için de onları da getirmeye çalışıyoruz. Tabii garanti vermiyoruz çünkü replika ürün problemdir her zaman. E, taklit yani replikadan kastımız bilmeyenler için taklit ürün, yani bir orijinal ürünün taklit edilmiş hali. Şimdi neyse, konumuz bu değil. E, şimdi piyasada fren disklerine delikli performans fren disklerine talep çok fazla var. Ama ee, tabii ki insanların bütçesine de bağlı olarak her zaman istediğimiz bütçeye ulaşamıyoruz. Özellikle kur artık çok arttı ve gerçekten e, erişim çok zorlandı. Bu, buna hepimiz farkındayız. Gerçekten problem. E, ama tabii ucuz yöntemler de var. Zaten benim bahsedeceğim konu da bununla alakalı. Ee, şimdi piyasada bildiğim kadarıyla iki tane meşhur firma var. Özellikle biri çok meşhur oldu. Çünkü sürekli sponsorluk falan da çıkarıyor. Ee, firma adı vermeyeceğim. Kesinlikle kazandıklarında gözüm yok. Eğer ki helalse Allah daha çok kazandırsın. Beni alakadar etmez. Sadece müşteriyi bilinçlendirmek istiyorum. Ve bu videoyu sadece büyük bir ihtimalle YouTube'da paylaşacağım. Çünkü e, araştıran insanın bu videoya erişmesini istiyorum. Yani önüne gelene erişmesin. Bu video herkesin önüne çıkmasın. Çünkü e, araştırmayı seven, bir konu hakkında bilgisi olan, bilmeyen ama bilgi sahibi olmak isteyen adamın önüne çıksın istiyorum. O yüzden YouTube'da e, paylaşacağım ki özellikle aratan insanların önüne çıksın istiyorum. E, şimdi arkadaşlar, disk işi Ar-Ge isteyen bir iştir. E, ve siz o diski delmeye kalkarsanız muhtemelen yapısını bozacağınız için bu size problem yaratır. Belki güzel bir görüntü elde edeceksiniz delerek ama e, olmaz. Şimdi firmalar malın yapısını, argesini bildiği için ona göre delme işlemi uyguluyorlar. Ona göre modellerini çıkarıyorlar ve ona göre diskin kimyasını değiştiriyorlar. Ve siz bunu bilmeden bir diski alıp delerseniz sonrasında büyük bir ihtimalle, çok büyük bir ihtimalle yapısını bozarsınız. Bu hepimizin herhalde tahmin edeceği üzere bir şeydir. Şimdi Dediğim gibi firma adı vermeyeceğim. Zaten isimleri belli ama ben dediğim gibi yani onlarla bir alıp veremediğim yok. Ticaretlerine hiçbir şey demiyorum. Sadece e, satı, alıcının bilinçlenmesini istiyorum. Yani al, yine alabilirsiniz. Yine alabilir. Alan yine alabilir. Yeter ki ne aldığını bilsin. Sonradan aa bu niye böyleymiş demesin. Çünkü satanlar anladığım kadarıyla, benim de gözlemlediğim kadarıyla ee, biraz işin içine maalesef yalan dolan katıyorlar. Nasıl? Şimdi arkadaşlar adamlar e, orijinal delik disk sattıklarını, performans disk sattıklarını iddia ediyorlar. E, ama maalesef iş öyle değil. Kendileri deliyorlar. Tornada O E M diski, fabrikasyon standart bizim hepimizin çoğumuzun diyeyim aracında olan diskleri deliyorlar e, ve şey yapıyorlar. Bunu sanki orijinali böyleymiş gibi satıyorlar. Genel olarak kitle de memnun. Niye memnun olduklarını da söyleyeceğim birazdan. Ee, kusura bakmayın böyle biraz ımlı mımlı konuşuyorum. Çok bu video işlerinden anlamıyorum. Her dakika kesip birleştirme yaparak böyle çok güzel video çıkaramayacağım ama e, işinizi görecek bir video olacaktır. Ne demek istediğimi umarım ki anlarsınız. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi e, nerede kaldık? Heh, deliyorlar dedik. Şimdi bunu ben nereden anladım? İlk önce bu adamların e, fazlasıyla reklamlarını falan gördüm. Zaten bu konu hakkında tornada deliyor muhabbetlerini falan da duydum birkaç işten ama dedim ki hak, yani haklarına girmeyeyim. Bilmediğim bir konu hakkında da yorum yapmayayım. Ee, eğer ki bir tecrübe sahibi işi olursam onu paylaşırım dedim. Ve tecrübe sahibi oldum. Bu arada benim aracımda şunu söyleyeyim. Dediğim gibi yani bir insan bu arada benden yan sanayi disk istesin temin etmem, çok ciddi söylüyorum. Çünkü bunu, bu işin şakası yok. E, frene bastığınızda yani sizi koruyan en önemli parçalardan biridir disk. E, şakaya gelmeyecek bir parçadır. E, markalarla çalışıyoruz. Onu söyleyeyim. Reklamı yapmaya çalışmıyorum. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle reklamı yapmıyorum. Sadece aradaki farkı anlayın. Şimdi ben Mtec marka İngiliz malı. E, E B C marka İngiliz malı. E B C'yi çoğumuz biliyoruz zaten. E, Tarox bunlardan daha üstün bir marka. E, bu arada fiyat fiyatına göre sıraladım. Ucuzdan pahalıya. Tarox marka getiriyoruz. Farklı bir marka isteyen varsa da müşterimiz e, imkanlar dahilindeyse onu da getiriyoruz. Ama marka olma şartıyla. Şimdi bunlar çok pahalı. En ucuzu bile Mtec bile pahalıya geliyor. Nasıl pahalıya geliyor? Muhtemelen yani ön disk almaya kalkarsanız üç bin lira para. Aslında çok da büyük bir para değil. Ama niye bu kadar pahalı? Çünkü sterlin yani bugünün kuruyla söylüyorum on sekiz buçuk. Geçenlerde on dokuzdu. on dokuz buçuktan döndü hatta. Ee, saçma sapan fiyatlar. Yani adam adamın yirmi otuz birim aldığı şeyi biz onla çarpıp on beşle yirmi ile çarpıp öyle alabiliyoruz. İşin içinde çünkü sadece ürün bedeli yok. Kargosu, vergisi, cartı, benim karım, cart curt da var. Velhasıl kelam konu bu değil. Şimdi Ne diyecektim? Ee, haliyle insanlar ucuz mallara yöneliyor ama ucuz malın da işte bir kriteri olması lazım. Adamlarda kriter yok. Delip delip tornada gönderiyorlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Kesinlikle yapmanızı tavsiye etmem. Almanızı da tavsiye etmem. Tercih meselesi, alana da karışmam ama ben tavsiye etmiyorum. Ee, nasıl tecrübelediğimi, deldiklerini nasıl tecrübelediğimi anlatayım. Şimdi ben e, merakımdan kendi aracım için, aracımın da biliyorsunuz gerçi de iki yüz sekiz Allure Stage üç. Ee, dedim ki mesaj attım. Dedim ki iki yüz sekiz Allure için dedim şeyiniz var mı? Diskiniz var mı dedim. Fiyat nedir dedim. O da bana şase numarası istedi. Şase numarasını attım. Bildiğiniz parçacı şey zaten. Yani şase ben bugüne kadar hiç yani yüz siparişten ikisinde üçünde müşteriden şase numarası istemişimdir. Bunlar fix şase numarası istiyor çünkü O E M parça getirecekler. O yüzden şase numarası istiyorlar. Velhasıl kelam şase numarasını istiyorlar. Şase numarasını verdim. Bana Braxxis marka e, temin edebileceklerini söylediler. Teşekkür ettim. Fiyatı da uygundu. O zaman daha da uygundu. Şimdi pahalı ama yine piyasaya göre çok uygun. E, hemen merakımdan girdim Braxxis'in sitesine ve ne görsem beğenirsiniz. E, Braxxis'in benim aracım için delikli veya herhangi bir performans diski yok. Dümdüz diski var. Ne oldu? Ben buradan adamların tornada deldiğini anladım. Ee, bunun önlemini almak istiyorsanız şunu yapın, ilk önce onu söyleyeyim. Ee, alacağınız kişiden size, çünkü atıyorum E B C'de temin ediyorum deyip çakma bir şey satabilir. Alacağınız kişiden kesinlikle parça kodunu isteyin. Yapmanız gereken vereceği parça kodunu Google'da aratmak. Orada zaten uyumlu araçların listesini göreceksiniz. Ee, modelini göreceksiniz. Temsili resim koyarlar çünkü. Fotoğraf koyarlar. Oradan sizin arabanıza uyumlu mu değil mi, e, tipini, cartunu curtunu göreceksiniz. Şimdi adam size büyük bir ihtimalle parça kodu atmayacaktır diye tahmin ediyorum. Atarsa da bilmiyorum neyin atar. Çünkü atacağı parça kodunu Google'da aratınca aracınıza uyumlu olduğunu göreceksiniz. Evet, ama delikli olmadığını göreceksiniz. E bu adam bilmiyorum yani artık orası denemek lazım. Denerim belki bir gün, onu da denerim. Deneyimlerim. Ee, neyse. Sonuç olarak durum bu. Yani adamın ben buradan deldiğini, tornada deldiğini anladım. Haliyle biraz insanı e, riske atan bir durum. Arabayı ve sürücüyü. Ee, şimdi memnun olanlara gelelim. Neden memnunlar? Onu anlatayım size. Ee, şimdi bakın mesela bu arabadan örnek vereyim.
Onu alan insan genellikle piyasayı bilmeyen bir adam olduğu için, ee, piyasayı bilmiyordan kastım şu: bir şeyin ederini bilmiyordur veya bilmek istemiyordur çünkü işine gelmiyordur. E ne yapacak? Bu adam genelde, bu tip adamlar bakımda da ucuza kaçarlar ya da geciktirirler, bir şeyler yaparlar. Yani her şeyi yolu yordamıyla yapmazlar. Çünkü adam bir diskin, delikli bir diskin, performans diskin o kadar ucuz olmayacağını bilmesi lazım. Bilmiyorsa zaten bir problem vardır. Şimdi nasıl örnek vereceğim size? Bu araba, şu an bindiğim araba Passat. bir altı dizel, iki yüz yirmi yedi binde arkadaşlar. Ee, büyük bir ihtimalle ön diskler hiç değişmedi. Bu arabanın e, ilk sahibiyiz ama uzun bir süre dayım kullandı. Hani o zaman yani yüz yirmi binden sonra araba bana geçti ama ilk sahibi yani hep bizdeydi araba. Ee, muhtemelen diski değişmedi. Bu arada dayım bakım yapmayı da hiç sevmez. Oradan biliyorum. Ee, muhtemelen balatası değişmiştir. Ee, hidroliği hiç değişmedi. Ve bu arabanın ben frenlerinde bir gecikme olduğunu anlayabiliyorum. Arka balata ve disk değişti ama ön disk değişmedi. Balata bir, bir iki defa değişmiştir. Onun da muhtemelen ömrü yakındır, değişmesi gerekir. Hidrolik hiç değişmedi. Ve haliyle e, geç tutuş fren var. Bu arabayı on kişi kullansın aranızdan. E, yedisi büyük bir ihtimalle frende bir gecikme yok der. Ama ben onu anlayabiliyorum. E, kendimi övmeye çalışmıyorum, onu da söyleyeyim. Bazı insanlar yanlış anlıyor beni. Konuşma tarzımdan mı bilmiyorum. Çok özür dilerim. Kesinlikle öyle bir niyetim yok. Sadece anlatmaya çalışıyorum derdimi. E, ama ben bunda gecikme olduğunu biliyorum. Şimdi gecikme olmadığını bilmeyen bir adam bu arabayı kullansın. iki yüz yirmi yedi binde iki yüz otuz bine geldiğinde artık gecikme olduğunu anlasın. Örnek veriyorum, burada tamamen varsayım yapıyorum. Ve desin ki ulan hazır bitmişken frenler. Bak frenler bitmişken oranın dikkatini çekiyorum. Çünkü çoğu kullanıcı durduk yere değiştirmiyor. Bitik frene denk getirmeye çalışıyor. Freni bitik, ulan araba durmuyor. Dur bir yeni disk koyayım. Aa, almışken de dur şu ucuz firma var ya, aa, ondan bir performans disk alalım, delikli olsun falan. Delikli diski alıyorlar. Şimdi sıfır ürün koyduğu için, ne kadar da argesini bozmuş da olsa sıfır ürün koyduğu için ee, o çok iyi tutuyormuş tribine giriyorlar. Çoğunluğu böyle. Zaten kötü yorumu da paylaşacak hali yok. Hep iyi yorumları paylaşırlar. Bu normal bir şey zaten. E, haliyle e, iyi yorumlar havada uçuşuyor. Zaten ucuz, çok fazla alanı var diye tahmin ediyorum. Deli gibi reklam veriyor falan. Yok kazık çaktı, yok frene bastım, beton etti falan. Bunlar hep yani inanın e, sapasağlam bir fren sisteminiz varsa sökün onu takın. Diyeceksiniz ki ya daha kötü oldu ya da hiçbir şey değişmedi. Yani emin olun, bunu iddia ediyorum, yaşayacaksınız. Diğer türlü aa, hakikaten bir faydası oldu, hatta böyle o dünyalar değişti deme ihtimaliniz, dünyalar değişti deme ihtimaliniz zaten yok. Biraz iyi oldu deme ihtimaliniz de çok az. Yani bunu ben iddia ediyorum size. Ee, bunu da hatta size şöyle bir tecrübeyle anlatayım. Bir tane arkadaşım sağ olsun Alma dediğim halde gitmiş almış ve frenleri iyi durumdaydı. Sırf görünüşü yüzünden gitti aldı. Düzgün fren sistemi olan bir arabanın frenlerini söktü. Onu taktı. Bir hafta sonra beni aradı. Enes taktım bin pişman oldum dedi. Ee, dedim ki niye taktın? Sana Mtec getirirdik. Hani yapardık bir şeyler falan filan. Dinlemedi, pişman oldu. Onları aynen geri söktü. Sattı. Eski sistemini geri taktı arabaya. Ve dedi ki şimdi daha iyi oldu. Demek istediğim e, almak isteyen buyursun alsın. E, ticaret yapana lafım yok. Yeter ki doğru söylesin. Hakkıyla kazanıyorsa Allah bin bereket versin. Umurumda bile değil. Herkes kendi ticaretinden, e, kazandığından sorumludur. Laflarından, şerefinden sorumludur. Beni alakadar etmez. E, ben sadece alacak arkadaşların bilmeyen ve doğrusunu öğrenmek isteyen arkadaşlara e, bunu anlatmak istedim. Bunu bilerek orada burada paylaşmayacağım. Çünkü firma sahipleri görebilir. E, bana saçma sapan yorumlar yapabilirler. Veya şakşakçıları görebilir. O biz olduk da şöyle de memnunuz falan. Yok dediğin gibi olmadı diyenler olabilir. Hiçbir lafım yok. Memnunsa Allah memnuniyetini kat kat arttırsın. Alanın da satanın da umurumda değil. Ben sadece e, bazı parçalarda, hatta çoğu parçalarda ucuza kaçılmaması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. E, bir yanlış bir şey söylediysem affola. E, herkes kendine iyi baksın. Frenleriniz düz bassın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.